Merhabalar. Bugün biraz size Dubai'de edindiğim izlenimlerden söz etmek istiyorum. Değişik izlenimler bunlar. O yüzden sizlerle paylaşıyorum. Yoksa Dubai'yi gördüm merakından değil. Buraya gelirken olanlardan başlayacağım. Çünkü birbiriyle bağlantısı olan bazı durumlar yaşandı peşi sıra birbirinin. Şöyle ki hiç alışkanlıklarım yoktur. Hiç kazıklanma endişem yoktur. Hiçbir yerde o ne kadardır, bu ne kadardır diye önceden araştırma yapmam. Giderim neyse ne, hamama giren terler, terlerim elimden geldiğince. Gelirken yeğenim burada kalıyor. Onunla geldim ben zaten. Ve bana adresini yazdı. İşte şunu yazdı, bunu yazdı, bilgiler verdi. Ve ben ona işte nasıl gelebileceğimi sordum. Dedi ki taksiyle gelebilirsin. Peki dedim. Havaalanından senin evine taksi ne kadar tutar? Bizim Türkiye'deki gibi olmasın durum dedim. Bunu söyledim, yazdım ve sonra düşünmeye başladım. Çok ilginç bir durum çünkü ben hiç böyle şeyler sormam. Bir güvensizlik duygusu var bende. Nereden geliyor ki bu güvensizlik duygusu dedim işin açıkçası. Anlamadığım bir şekilde. Neyse çıktım geldim. O bana anlattı. İşte burada 3 çeşit taksi var. Bir tanesi siyah limuzin servis. O biraz çift kat ücret. Ona binmene gerek yok. Bir tane sarılar var. Tepesi sarı lamba, sarı lamba bizdeki gibi taksi yazıyor üstünde. Onlar var. Onlarla genellikle yolculuk ediyoruz. Bir de tepesi pembe olanlar var. Sadece kadınlara hizmet ediyor. Onlarla da gelebilirsin dedi. Aslında hiç sevmediğim bir şey ayrımcılık bilmem ne ama şoförleri de kadın onların dedi. Hani inince öyle bir şey bulursam binerim diye düşünmedim desem yalan olur. İndim geldim taksi durağına baktım normal bir tane taksici bir adam. O da Hintliymiş. Bindim. Adamla gayet sohbet ede ede geldiğimiz halde hala içimde böyle bir güvenle ilgili endişeli durum söz konusu. Gelmeden önce de yani bütün bu anlattıklarımdan önce de bir arkadaşımla birlikte onun hayatta güvenle olan ilişkisini konuşuyorduk. Allah Allah bu hafta bu güven konusu nereden çıktı acaba falan filan diye de konuştuk epey aramızda o arkadaşımla. Sonra bu oldu. Sonra buraya geldim, eve geldim. Gayet her şey güvenlikli bir site. Arka tarafımız marina, ön tarafımız denize bakıyor. Evet, denizle aramızda çok yüksek binalar var. İnanamayacağınız kadar yüksek binalar var. Ve bu şehir böyle yüksek binalardan oluşan bir elit semte sahip. Bir de onların arkasında kalan çöle doğru giden daha ortalama insanların yaşadığı binalar var ki onları daha çok görmüş değilim. Yani yoldan arabayla, taksiyle geçerken görebildiğimi gördüm sadece. Neyse sabahın 5'iydi zaten, yattım uyudum. Sabahleyin kalktım ve tek başıma dışarı çıktım. Hemen yoldan karşıya geçiyorsunuz. Azıcık yürüdüğünüzde plajdasınız.
Geldim plaja, yürüyorum. Gayet böyle medeni, çok medeni, çok modern, çok insanlar böyle çeşit çeşit. Yani burada işte simsiyah giyinmiş olanı da görüyorsunuz. Başka türlü hicap kıyafetleri giymiş kadınlar da görüyorsunuz. Mini etekli, göğüsleri dekoltesi açıkta gezen turistler de görüyorsunuz. Her türlü insan bir arada yaşıyor. Hiç kimse birbirine dönüp bakmıyor. Niye böylesiniz, niye şöylesiniz? Ülkenin çoğu yerinde yeğenimin de anlattığı gibi evlerin kapılarını kilitlemiyorlar. Hem içten hem dıştan kolaylıkla açılabilen ev kapıları var apartman girişlerinden sonra. Yine de güvenlikli bir site burası. Cadde güvenlikli. Ülkede hiç dışarıda polis görmedim. Hiçbir tane bile polis yok. Yani son derece insanların da kendilerini güvende hissettiği bir yaşamın olduğunu söylüyorlar. Bu da çok doğal çünkü refah seviyesi oldukça yüksek. Hani insanların kriminal olmasını gerektirecek altyapı çok da yok zaten ülkede. Zengin bir ülke. Düşünüldüğü gibi petrol zengini bir ülke değil. Ticaretten kendilerini zengin etmişler. Akıllılar bu konuda. Ama sürekli bir böyle içimde bir güvensizlik duygusu var. Hala var yani, böyle bir şekilde var. Sonra dedim ki bir an kendi kendime şunu düşünürken buldum. Ya bu insanlar bu kadar dümdüz, dümdüz ve korkunç miktarda boş alanı bulunan bu ülkeyi niçin diklemesine üretmişler acaba? Aynı şahşayı, aynı debdebeyi eğer Arap kültürünün getirdiği şahşa ve debdebeden olduğunu düşünüyorsak, daha yatay, daha 2-3 katlı, özel bahçeli villalar yaparak da ortaya koyabilirlerdi. Çok lüks villalar yaparak da ortaya koyabilirlerdi. Neden böyle dikine yapmayı tercih ettiler acaba diye düşündüm. Sonra aklıma Manhattan geldi. Manhattan tamam, yersizlikten belki dikine öyle düşünüyor olabiliriz. Yani sonuçta küçük bir alan yersizlikten dikine yapılmış olabilir diye düşünebiliriz. Fakat burada yer sorunu yok. Neden böyle acaba diye düşündüm ve aklıma bütün Feng Shui bilgilerim gelmeye başladı. Feng Shui ne diyor? Feng Shui diyor ki eğer gece huzurlu bir uyku uyumak istiyorsanız, rahat bir hayat yaşamak istiyorsanız, hayata daha rahat güvenebilmek ve bilinçaltınızın da bu güvene katkıda bulunmasını istiyorsanız, evinizin arka tarafı dağa bakmalı diyor.
Tepelere, dağlara, dağların yamaçlarına kurmalısınız. Arkasını dağlara vermelisiniz diyor. Burada dağ yok. Ne dağ? Tepe yok. Dümdüz. Çöl ve dümdüz. Tepe yok. Hani Halep'te görmüştüm, en azından şehrin ortasında 30 metre yüksekliğinde de olsa bir tane tepe vardı ki üstünde zaten kale vardı o tepenin. O bile yok. Dümdüz. Ve dedim ki ikinci aşaması ne diyor Feng Shui bilgisinin? Eğer bulunduğunuz yerde böyle bir yükseklik yoksa siz yaratın. Yüksek kuleler inşa edin. Yüksek binalar inşa edin. Yaşamak için değil, başka şeyler için bu yüksek binaları inşa edin. Evlerinizi de o yüksek binaların önüne yapın. Arkası o yüksek binalara bakacak şekilde yapın ki kendinizi güvende hissedin. İşte o anda şunu anladım. Buradaki insanların şahşaha debdebe arzusu, aşırı lüks merakı, parayla ilişki kurmaları ve şehri Dubai'yi diklemesine yaratmaları tam olarak bununla ilgili. Güven problemi. Şehir ne kadar güvenli olursa olsun, insanlar ne kadar medeni olursa olsun, hayat ne kadar onları destekliyor gibi görünür olursa olsun dış dünyada, içte o güveni hissedemediklerini hissedebilmek için bol para kazanmaya, bol para harcayarak kendilerini kanıtlamaya ve evlerini de çok yüksek binalara kurup hayatlarını o yüksek binaların önünde yapmaya içgüdüsel olarak yönleniyorlar. Şimdi anlıyorum ki Manhattan'ın da o kadar gökdelenlerden oluşması aslında yersizlikten değil, güven probleminden. Amerika Birleşik Devletleri dediğimiz ülkenin nasıl kurulduğunu hepimiz biliyoruz. Oranın yerli halkına nasıl zulmettiklerini, nasıl işkence ettiklerini, nasıl toprakları sanki babalarından onlara miras kalmış gibi paylaşıp yerli halka pay vermeden yaşadıklarını ve bunun yaşadıkları toprakta hala var olan titreşimsel kayıtlar aracılığıyla bedenlerinden içeriye nasıl aktarıldığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla Manhattan'ı da dikine şehir olarak kurmalarının aslında içteki güven problemiyle ilgili olduğunu burada Dubai'de fark ettim. Kendimce. Doğru olmayabilir, benim ilginç bakış açım olabilir, benim bakış açım hatalı olabilir ama ben kendi hissettiğim şeyi sizlerle paylaşmak istedim.
Güven duygusu inşa edebilmek için arkamızda desteğe ihtiyaç duyarız. Sandalyemiz desteksiz olduğunda böyle bir kendine güvenmeyen insan pozisyonunda kambur, önüne bakan insanlar gibi otururuz. Çünkü arkamızı dayadığımız yer çok önemlidir. Evlerimizin de arkasını dayadığı yer, iş yerlerimizin de arkasını dayadığı yer, Feng Shui açısından baktığımızda ya da Sthapatya Veda açısından baktığımızda son derece önemli. Onun yerine o güvenin olmadığı yerlerde ne yapıyoruz? Böyle yüksek binalarla güven sağlıyoruz. Bir de parayla. Parayla güven sağlıyoruz. Parayı çok kazanıyoruz. Çok harcıyoruz. Donatıyoruz kendimizi. Dışarıya ben kendine son derece güvenen, kaliteli bir insanım mesajı veriyoruz. Gerçekte içimizde hiçbir güven duygusu olmadığını kendimizden gizleyerek. Bunlar Dubai'nin bana düşündürdükleri, doğrudur ya da yanlıştır bilemiyorum ama bilmem, benim bakış açıma göre bana mantıklı geliyor. Sizler de bilmek istersiniz diye düşündüm ve paylaştım. Ben tatile devam ediyorum. İzninizle. Bye.